Bu videomuzda da taşıtların işaret dilindeki karşılığını öğreneceğiz. Araba ile başlayalım. Araba, her iki elimi yumruk yapıyorum. Önümde duruyorlar, direksiyon tutarmış gibi ve şu şekilde çeviriyorum. Araba. Takside de T harfi yapıyorum. Daha sonra araba. T harfi artı araba, taksi demek. Otobüs. Otobüs için her iki elimin parmakları hafif kıvrık şekilde duruyorlar şöyle. Bunları birleştiriyorum parmak uçlarımdan ve bir tanesini öne doğru götürüyorum. Otobüs. D harfi yapıyorum ve hafifçe öne doğru götürüyorum. Dolmuş. Bir elimi avuç içim aşağı bakacak şekilde koydum. Diğer elimin işaret parmağı ve orta parmağı kırık şekilde duruyor şu şekilde. Bunu bunun altına getirip daire çiziyorum. Metro. Genelde her iki elimin işaret ve orta parmağı açık ve kıvrıklar. Şu şekilde karşılıklı bakıyorlar ve daire çiziyorum bunlarla. Tren. Bir elimin baş parmağı ve işaret parmağı açık ve bunu şöyle havaya doğru hareket ettiriyorum. Uçak. İşaret parmağım açık sadece. İşaret parmağım yukarıyı gösteriyor ve daire çiziyorum. Helikopter. Gemi, vapur. Bunlar için de her iki elimi şu şekilde birleştirdim ve ileri doğru götürüyorum. Gemi, vapur. Traktör. Bir elim avuç içim yukarı bakacak şekilde duruyor. Diğer elimin işaret parmağı ve orta parmağı açık. Dik bir şekilde bu elimin avuç içinde ileri doğru götürüyorum. Traktör. Direksiyonda da yine aynı şekilde araba gibi ellerimi direksiyon tutar gibi şu şekilde yumruk yapıyorum önümde ve hafifçe sağa sola hareket ettiriyorum. Direksiyon. Korna. Bunu yapıp korna çalarmış gibi şu hareketi yapıyorum. Korna. Ellerim avuç içim karşıya bakacak şekilde duruyor. Bir tanesini aşağı indiriyorum. Fren. Şu hareketi sağ sinyal vereceksek, mesela sağ sinyali anlatmak istiyorsak sağ açıp kapatıyorum. Sola sinyali anlatmak istiyorsak sola açıp kapatıyorum. İşte dörtlü vesaire onları anlatmak istiyorsak da her ikisini açıp kapatıyoruz. Yani bu şekilde bunları far gibi kullanıyoruz. Plakada her iki elim C el şeklinde. Şöyle önümde birleştiriyorum ve ayırıyorum birbirinden. Plaka. Sürücü belgesi. Bu şekilde ayıracağız. İki işaretimiz var ehliyet yapmak için. Önce sürücü arabayla aynı. Belge şu. Bir elim avuç içim aşağı bakacak şekilde duruyor. Diğerini de şöyle arkasına koyuyorum. Belge. Sürücü belgesi yani ehliyet.
Yol. Yolu iki şekilde gösterebiliriz. Birincisi işaret parmağım ve orta parmağım açık. V şeklinde ama karşıya bakıyor parmaklarım. İleriye doğru götürebilirim. Yol. Bu birinci gösterimi. İkincisi de ellerim birbirine bakacak şekilde paralel duruyor ve çapraz ya da karşımda düz bir şekilde hareket ettirebilirim. Yol ya da yol ya da yol. Cadde. Yine ellerim birbirine paralel bakacak şekilde cadde. Bir elim yumruk ve şöyle önümde duruyor. Diğer elimle de bu kolumun dış tarafında şu şekilde dirseğimden bileğime doğru hareket ettiriyorum. Sokak. Köprü için her iki elimi de kurt şeklinde ve birbirine şu şekilde birleştiriyorum. Köprü. İşaret parmağım, orta parmağım açık. Bir insan gibi düşünürsek şöyle yürütüyorum. Yaya. Her iki elim karşıya bakacak şekilde yan yana duruyorlar. Aşağı yukarı hareket ettiriyorum. Biri aşağı giderken diğeri yukarı gidecek. Trafik. Her iki elimi kalın bir yapıyorum. Dik bir şekilde koydum ve birbirine hızlıca vuruyorum. Hız. Radar. Her iki elimin parmakları açık ve hafif şöyle kırıklar. Radar. Her iki elim yumruk ve birbirine çarpıyor yumruklarım. Kaza.